CAD lisans yönetimini ve dağıtım sürecini kolaylaştırmaya hazır mısınız? Creo Plus'taki PTC Kontrol Merkezi'ne geçmenin tam zamanı. Creo Plus artık bir SaaS ürünü olarak sunulan ödüllü, başarılı bir CAD çözümüdür. On-prem versiyonunun yanında SaaS versiyonu da kullanılmaktadır. Atlas tarafından desteklenen ve PTC Creo Plus'a dahil olan PTC Kontrol Merkezi lisans yönetimini oldukça kolaylaştırır. Basit bir bulut tabanlı arayüz ile erişilebilir ve bu sayede tüm işleri tek bir masa üstünden dağıtabilir ve güncelleyebilirsiniz. Creo Plus'ta yazılımı kurmak, yapılandırmak ve yükseltmek için harcanan zaman sıfırdır. Erişimi yönetmeyi basitleştirmek için grup profilleri de oluşturabilir ve yönetebilirsiniz. Creo Plus güncellemeleri otomatik dağıtabilir. Herkese aynı sürümde tutmak ve en son verimlilik ve kullanım geliştirmelerine erişim olanakları da mümkündür. PTC Kontrol Merkezi lisans kullanımının görünürlüğünü arttırıcı zengin bir merkezi telemetri de sunmaktadır. Bu, eğitim ihtiyaçlarını öne çıkarabilir veya lisanslı dağıtımın optimizasyonuna yardımcı olabilir. Lisans yönetimini basitleştirin, yazılımı dağıtmak ve güncelleştirmek için harcanan zamanı azaltın ve yazılımın kullanımı hakkında daha iyi bilgiye sahip olun. Creo Plus'taki PTC Kontrol Merkezi ile bulutun gücünü kullanın. Compliance anlamında da son derece başarılı olan Creo Plus ürünü sizlere sağlamaktan mutluluk duyacağız.